Bugün programımıza dünya çapında büyük bir etki yaratmış ve ikinci sezonuyla da yeniden gündemimize oturmuş olan bir diziyi ele alacağız: Squid Game. Güney Kore yapımı olan Squid Game'in yönetmenlik koltuğunda Hwang Dong-hyuk oturuyor. İlk sezonu 2021 yılında yayımlanan ve 2024'te ikinci sezonu çıkan bu dizi birçok açıdan ses getiren bir yapım oldu. İlk sezon 8 bölüm, ikinci sezon ise 7 bölümden oluşuyor. Dizi borçlarını ödeyebilmek için bir araya gelen, maddi zorluklar yaşayan insanların ölümcül çocuk oyunlarına katılmasını konu alıyor. Kazananlara büyük bir ödül vaat edilirken kaybedenler bunu hayatlarıyla ödemek zorunda. Başlangıçta izleyiciye basit bir gerilim ve heyecan vaadi sunuluyor gibi görünse de aslında Squid Game çok daha derin bir eleştiriyi içeriyor. Kapitalizm yüzünden insanların hayatta kalabilmek için birbirlerine karşı nasıl bu kadar acımasız hale gelebildiklerini gözler önüne seriyor. Dizinin ana karakterleri büyük bir yoksulluk ve borç yükü altında ezilen bireylerden oluşuyor. Bu insanlar tek bir fırsatla borçlarından kurtulmayı ve hayatta kalmayı umuyorlar. Ancak bu fırsat oldukça tehlikeli ve onlara daha fazla acı çektiriyor. Kazanan sadece bir kişi olacak ve geriye kalan herkes de ölmek zorunda. Bu, kapitalizmin vaat ettiği rekabetçi dünyanın acımasız bir metaforu olarak karşımıza çıkıyor. Dizi izleyiciye sistemin sunduğu fırsatların aslında ne kadar kırılgan ve ölümcül olabileceğini hatırlatıyor. Dizinin evrensel temaları Squid Game'i yalnızca bir Kore dizisi olmaktan çıkarıyor. Zengin ile yoksul arasındaki uçurum, toplum baskıları ve hayatta kalma mücadelesi dünyanın farklı yerlerinden insanların hissettikleri ve deneyimledikleri benzer duyguları ortaya koyuyor. Bu yüzden Squid Game sadece eğlenceli bir gerilim değil, aynı zamanda kültürel bir eleştiriyi de barındırıyor. İnsanlar diziyi izlerken yalnızca hayatta kalma mücadelesini izlemiyorlar. Aynı zamanda kendi toplumlarında da benzer bir adaletsizlikle karşılaştıklarını düşünüyorlar. Dizi aynı zamanda benim de çok sevdiğim 2000 yapımı Battle Royale filminden oldukça ilham alıyor. Film aynı şekilde bir adada hayatta kalma mücadelesi veren gençleri anlatıyor. Dizinin küresel başarısı da oldukça ses getirdi. Squid Game, Netflix'in gelmiş geçmiş en çok izlenen yapımı olmayı başardı. Kapitalizmin böylesine eleştirildiği bu dizinin Netflix gibi bir platformda en çok izlenen dizi olması sizce de ironik değil mi? Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gelecek bölümde farklı bir içerikle karşınızda olacağız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.